Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kafa topu oynuyoruz. Arkadaşlar dün normalde Granny değil başka bir video falan da açacaktım. Ama telefonda adam akıllı oyun yok. İşte oyun falan yükledim şimdi. Geldim öyle. Arkadaşlar bir de Granny videoma baktım. Sesim çok alçak çıkmış. O yüzden biraz sesli konuşacağım. Sesim inşallah şu an iyi geliyordur. Hadi başlayalım aga. Oha, eski hesabıma gelmişim lan. Aga bu benim eski hesabım. Bu benim eski hesabım. Neyse kalsın. Arkadaşlar hemen maça girelim. Güç, yani güçlerim full mü? Benim ödüller var. Hmm. Güçler full. Gusto. Tamam. Bayağı gücüm var. Arkadaşlar çok güzel videolar çekiyorum. Arkadaşlar bir ekran kartı sınırlama var, yani yirmi otuz dakika gibi bir sınırlama var. O yüzden yani videolar yirmi dakika gibi gelecek. yirmi dakika, on sekiz dakika gibi. Evet, yirmi bir. Arkadaşlar klip, klip olabilirim. Kafa topu oynayanlarla dört bir yirmi elma kaldı be. Hadi. At. Hadi. Çocuk beni de. Hadi. Hı. Hadi.
Ben şimdi bir şey yapacağım. Dur. Bekle arkadaşlar. Ha, Nova'da şey yaptım. Ha, şimdi bunu şey yapacak. dokuz yedi biter mi? dokuz yedi bitti. Son bir saniye kala. Tamam aga. Üçüncü olduk direkt. Bir gün iki saat mi kalmış? Tamam o zaman hemen ligde bir birinci olalım. Öyle bitireyim videoyu. Aga reklamına da şimdi başlayacağım ya. Township install. Yürü git. Ben delirtti delirtti. Hala reklam veriyor. Ya bu yüzden aptalsınız. Bir reklama en az bir milyon bir milyon para veriyorsunuz. Onun yerine gitseniz başka bir oyun daha yapsanız hiç olmuyor sanki. Ama delirtiyor reklamlar ya. Biraz gibi. Ama olsun, ben eskiden proydum. Bir de eski kostüm yani şu an almak zor. Gel. Gel. Şimdi Galatasaray Fenerbahçe. Fenerbahçe Galatasaray derbisi. Fenerbahçe ikiye Galatasaray. <gasps> Son. Gol olmadı. Ha. Aga cidden bence çekilmiyor. Evet arkadaşlar.
Gol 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 gol. Ha. Benim kırmızı kartı da al. Ha. Sus işareti yapıyor. Bırak adam ya. Hayırdır lan sen? Ebru bin, Ebru bin dokuz yüz altmış. Sen boss var gördün mü? Devam edelim. Ama reklamına ne yapayım aga? Eğlenin işte. Geç mi? Geç. Haydi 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 haydi. Arkadaşlar yarın belki yarın büyük ihtimalle yine bir bol oyun videosu gelecek ama Granny bir gelmez. Granny bir daha dün geldi. Arkadaşlar geç attığım için özür dilerim çünkü normalde on ikide attım aga. Gitti indirilmesi falan filan bir, bir kırk beşte indi. Hani on ikide attım. on ikide biraz geçti. Evet, okullar tatil. Çok uyuyan yoktur. Ha, Beşiktaşlı bir kardeşimiz. Galiba. Hadi korkar, hadi korkar. Birincilik. Oo. Arkadaşlar birinciliği aldı. Arkadaşlar şimdi şey koy. Çık. Aga bir de şimdi hatta kulübü şimdi mi kursam? Bekle kurayım. Hmm. Yüz elmas istiyor, ben de altmış dört var. Yani yaklaşık üç bine kurarım ya. otuz elmas. Dur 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 dur. otuz elmas verdi. Aa, bak.
doksan dört hadi. Buraya gelelim. Hayır. Aman altı elmas lazım. Sen değilsin. Şuradan bir on elmas ver be. Eyvallah. Elmas yok ki. Yine fırsat ne? Elmas oyuncusu ne?
Bayılıyorum böyle oyunlara.
Ya bunu biliyorum. Beklemem gerekiyor.
Bir de yapabilsem.
Buradan çünkü elmas verebiliyor.
Hadi yapabilirim. Siz de TikTok indirin ve böyle eğlenceli oyunları keşfedin.
Yok ablam, ben TikTok TikTok indirmiyorum. Sana ne oğlum? Ben belki TikTok'u sevmiyorum. Ben belki bekle eğlenme. Hı. Hı. O keşke elmas verseydi. Elmas. Elmas. Elmas elmas. On elmas vereceksin, gideceğiz ya. İyi geldik de hiç elmas vermedi. Beş elmas. Hadi son bir elmas. Son bir elmas. Şöyle bir yerden al. Ben şuraya yapalım, on elmas verecek. Okey, yükseltme seviyesi yok ki. Yok. Biraz arkadaşlar şimdi uğraş. Videoyu kapattıktan sonra çıktıktan zaman geçiyor. Biraz penaltı oynayalım. Çünkü arkadaşlar no, normalde şu an yapmaya çalışsam en az bayağı uğraşırım. Ya biliyoruz. Ya biliyoruz biliyoruz. Çok kullanmayacağım. Kullandırdım. Hadi lan. Al çıkarım ben de buradan. Çok çok.
Tamam, bir maç daha atalım. Abi biz yenil. Biz ikinciliğe mi düşmüşüz? Ben şurada bir fark atıp rahatlayacağım. İki maç daha atalım, sonra bitireyim diyorum. Ha, sekiz ve sen. Oo. Bunun kulübü iyi. Altın kupaları var. Ama bizim kulüp, kurduğumuz kulüp daha iyi olacak. Oğlum. Hayırdır lan? İçeride tutmadı mı? Dur dur dur. İçeride tutmadı mı? Bug'lı ya. İşte bu gol. Tamam tamam zahmet. Allah belanı. Hı, hı, hı. Hadi. İki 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 iki. Bu adam çok fena oynuyor. Aga at be. Varken bir gol at be. Nasıl ya aga? Görüyor musunuz? Benim telefon bug'a giriyor. Al yendim beni o. Orospu. Pes etmeyeceğim. Onu dört dört yapacağım. Ama pes etmeyeceksin. Al. Kaçıyorum. Al. İki puan da Ebru'nun da arkasına gittik. Dördüncülüğe düştük ya. Delireceğim. Ee, aynı takım. Gel gel gel. Gel. Ye cezayı, ye cezayı. Aga böyle bir şey olmadı. Böyle bir şey olmadı. Böyle bir şey olmadı mesela. Böyle bir şey oldu o zaman hadi. Gol be. Üç iki.
Uzaklaş. Hakem Allah belanı versin hakem. Hocam bir sarı kart da buna çek. Başlarım internetine. Gelme. Kapa çeneni. Kapa çeneni, kapa çeneni, kapa çeneni. Hayır, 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 hayır ya. Ya. Başlarım hoca sana da sarı kartına da. Allah'ım. yedi, altı, beş, altı, beş, full defansa geç, full defansa geç. Allah belanı vermesin. Yemeyeceğim lan. Yemeyeceğim lan. Yemeyeceğim lan. Yemeyeceğim. Al ama yedirteceğim. Al çıktım hoca, al çıktım. iki bir. Comeback. Adamın interneti o kadar kötü ki. İkinciye de geldik arkadaşlar. Arkadaşlar şurası reklamdayken ben de videoyu bitireyim. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.